Fenerbahçe transfer piyasasını bir kez daha sarsmaya hazır. Orta sahaya dünya çapında bir takviye yapmak isteyen Sarı Lacivertli yönetim gözünü Al Ittihad forması giyen Fransız yıldız N'Golo Kante'ye dikti. Suudi 2'un haberine göre Sarı Lacivertliler, Kante'yi yeniden Avrupa futboluna döndürmek için kesenin ağzını açtı. Yıllık 10 ila 12 milyon euro arasında değişen, bonuslarla desteklenmiş cazip bir sözleşme teklif etti. Hali hazırda Al Ittihad kulübünden yıllık 25 milyon euro gibi astronomik bir ücret kazanan Kante için bu teklif, ekonomik olarak bir geri adım olsa da sportif açıdan Avrupa'ya dönüş anlamı taşıyor. Haberin detaylarında, Fenerbahçeli yöneticilerin bu transferi bitirmek konusunda oldukça kararlı olduğu vurgulandı. Yönetimin, hem oyuncu hem de menajeriyle kurduğu temaslarda her türlü çabayı göstermeye hazır olduklarını ilettiği ve projenin merkezine Kante'yi koydukları ifade ediliyor.